Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde birlikte dil bilgisi cümle yapısını işleyeceğiz. Yeni bir konu, cümlede neyi nereye koyacağımızı, fiili, nesneyi, sıfatı nereye koyacağımıza birlikte bakacağız arkadaşlar. Ama temel seviyede göreceğiz bunları. İleri seviyedeki cümle ya da çok karmaşık cümleler değil de daha basit bir şekilde işleyeceğiz. Evet arkadaşlar, cümlemizi yazdık. Cümlemiz ta çi mian tiao. Ne demek? O yedi erişte. O erişte yedi diyoruz arkadaşlar. Çince'de yüklem her zaman nesneden önce ortada bulunuyor arkadaşlar. Özne, yüklem, nesne. Basit bir cümle arkadaşlar. Bunu kaldırdığımızda direkt en basitinden tarçı. Ne dedik? O yedi. Basit bir cümlemiz olmuş oldu arkadaşlar. Özne yüklem cümlesi. Şimdi devam edelim. Evet arkadaşlar, cümlemizle devam edelim. Bu cümleyi soru cümlesine çevirmek için biz ne kullanabiliriz arkadaşlar? Basit değil mi? Ma kullandığımızda ne oluyor? Basit soru cümlesi haline getirmiş oluyoruz. Ta çi mian tiao ma dediğimizde biz ne demiş oluyoruz? Erişte yedi mi demiş oluyoruz. Bir de diğer soru kalıplarımızı kullanarak bunu halledebiliriz. Burada da ne yapıyoruz? Öznenin yerine, özne yerine geçen ne koyabiliriz arkadaşlar biz soruya çevirmek için? Bu neydi arkadaşlar? Şey mian tiao. Burada ne yapıyoruz tabii ki? Sorumuzu başta soru kalıbımızı yerleştirdiğimiz için ma'yı eklemiyoruz arkadaşlar. Düz cümlelerde sadece ma'yı kullanıyoruz. Şey çi mian tiao dediğimizde kim yedi erişteyi? Erişteyi kim yedi? Sorumuzu sormuş olduk arkadaşlar. Özne yerine kullanmak istediğimiz zaman yine özne, yüklem ve nesne cümlesi yapmış olduk burada da arkadaşlar.
Bu soru cümlelerini çoğaltabiliriz. Ta zıma çı mientiao. O erişteyi nasıl yedi? Ne yaptık? Soru cümlemizi burada ortaya koyduk arkadaşlar. Ta çı mientiao dedik. Nasıl'ı sona eklemek için zımıyan. Zımıyan nasıl değil mi? Ta çı mientiao zımıyan. Ama bu birazcık kulağa hoş gelmiyor. Ta zımıyan çı mientiao dediğimizde, yani özne ile fiilin arasına soruyu getirdiğimizde nasıl yedi? Daha kulağa hoş, daha uygun geliyor arkadaşlar. Şimdi cümlemizle yine devam ediyoruz. Şimdi cümlemize zaman eklerimizi getirelim. Biz ne diyebiliriz arkadaşlar? Bunu burada geniş zaman olarak kullandık değil mi? Bunu şimdiki şu an erişte yiyor demek için ne yapıyoruz? Başa arkadaşlar şenzay getiriyoruz değil mi? Şenzay dediğimizde başa buraya yazalım. Şenzay dediğimizde arkadaşlar şimdi erişte yiyor demek istemiş olduk. Ne diyebiliriz? Yarın diyebiliriz değil mi? Mingtian. Mingtian dediğimizde ne demiş olduk? O yarın erişte yiyecek demiş olduk arkadaşlar. Ve dün geçmiş zaman kullanabiliriz. Dün de neydi arkadaşlar? Zotian. Zotian. Dün demek de değil mi arkadaşlar? Ta zotian çı mientiao dedik. Bir de ne diyoruz arkadaşlar? Bizim bir geçmiş zaman ekimiz vardı değil mi? Görmüştük. L.
Ta 昨天他吃了面条 dediğimizde ne yapmış olduk arkadaşlar? Geçmiş zamana çevirmiş olduk arkadaşlar. Bu l ekini şurada zotiyen'i ya da herhangi bir zamanı kullanmadan yine 7 anlamı veriyoruz yüklemden sonra l getirerek. Ta çığlı mientiao dediğimizde o erişte yedi diyoruz. Başına dün getirebiliriz. Önceki sene getirebiliriz geçmiş zaman için ya da yarın diyerek gelecek zamana çevirebiliriz ve şimdi diyerek şimdiki zamana cümlemizi çevirmiş oluyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Evet arkadaşlar, şu anda yazdığım cümle kelimeleri hepsini biliyoruz değil mi? Ni xi huan mian tao. Ne demekti xi huan arkadaşlar? Xi huan ne demekti? Sevmek, hoşlanmak demekti değil mi? Sen erişteyi seviyorsun dedik. Şimdi bizim cümlemizde bir de ne kullanabiliyoruz arkadaşlar? Çok, az, biraz kullanabiliyoruz değil mi? Çok derken ne diyeceğiz biz arkadaşlar? Ni hen diyeceğiz değil mi arkadaşlar? Ni hen xi huan mian tao dedik. Sen çok seviyorsun erişteyi dedik arkadaşlar değil mi? Buradaki çok, az, biraz gibi sıfatlar arkadaşlar her zaman yüklemden önce, özneden sonra geliyor. Ni xi huan hen mian tao ya da hen ni xi huan değil arkadaşlar. Ni hen xi huan mian tao. Özneden sonra, yüklemden önce her zaman yeri değişmiyor arkadaşlar. Evet. Peki olumsuzluk yapmak istediğimizde bu cümleyi ne yapıyoruz? Olumsuzluk ekini fiilin başına getiriyoruz arkadaşlar. Ni bu xi huan mian tao. Sen Erişteden hoşlanmıyorsun. Erişteyi sevmiyorsun. Ne demedik arkadaşlar? Bir önceki derslerimizde görmüştük. Mei şihuan demedik değil mi? Bu şihuan dedik. Meiyo'yu ne zaman kullanıyorduk? Nesneden önce. Ama burada bu'yu ne zaman kullandık arkadaşlar? Yüklemden, fiilden önce kullandık. Evet, şimdi birlikte uzun ve bu işlediklerimizin hepsini kapsayan bu cümlemizi inceleyelim. Evet. 你很喜欢面条，所以明天你和我可以去中国饭店吃面条。Ne dedik arkadaşlar? Sen erişteyi çok seviyorsun. Soi neydi? Bu yüzden 明天 yarın 你和我 hı neydi arkadaşlar? V bağlacımızdı değil mi? Özneleri ya da herhangi iki yüklemi birbirine bağlarken hı kullanacağız. 你和我可以 neydi arkadaşlar? Ebilmek, olabilir anlamı katıyordu cümleye. 可以去 gidebiliriz. 中国饭店吃面条。中国饭店 ne demek arkadaşlar? 中国 Çin demek. 饭店 restoran demek arkadaşlar. 吃 yemek fiili, erişte. Yani biz bu cümlede ne demiş olduk? Sen erişteyi çok seviyorsun. Bu yüzden yarın sen ve ben Çin restorantına erişte yemeye gidebiliriz demek oldu arkadaşlar. Bakın, tekrar ediyorum. Hın burada fiilden önce, özneden sonra çok, az, hiç gibi sıfatlarımız fiilden önce geliyor arkadaşlar.
Arada iki cümleyi birbirine bağlamak için çünkü, bu yüzden ve bağlaçlarını aynı Türkçedeki gibi kullanıyoruz arkadaşlar. Bu yüzden sen ve ben yarın gidebiliriz demek istedik değil mi? Yarın zaman belirten kelimemizi getirdik. Yarın sen ve ben gidebiliriz. Ek fiilimizi burada fiilin başına getirmiş olduk. Gidebiliriz. 可以去中国饭店 Çin restoranına 吃面条 Çin restoranına yemeğe erişteyi. Çin restoranına erişte yemeye gidebiliriz. Burada Çin restoranını bizim öznemiz oldu değil mi arkadaşlar? Gideriz erişte yemeye demiş olduk. Evet, biraz uzun ve karmaşık gibi görünen, aslında içindeki her bir kelimeyi bildiğimiz bir cümle olmuş değil mi arkadaşlar? Şimdi eğer burada anlaşılmayan bir şey varsa, ben çok dersleri uzun tutmak istemiyorum. Anlaşılmayan bir şey varsa bana bu videonun altına yorum olarak yazın. Ben de düzeltmeye çalışayım ya da anlamadığınız yeri daha detaylı bir şekilde video çekerek anlatmaya çalışayım. Özetle bu şekilde arkadaşlar. Sıfat yüklemden önce, özneden sonra gelir. Genel olarak özne, fiil, nesne cümlesidir arkadaşlar. Bağlaçlar Türkçedeki gibi aralarda kullanılır. Bağlaçlar. Zaman bildiren sözcükler başa gelebilir. Yine özneden sonra ya da sona gelebilir ama başta kullanmak ilk aşama için bizim için daha kolay. Başta kullanmaya çalışalım arkadaşlar. Bilmeyi ne yapıyorduk? Fiilden önce getiriyorduk arkadaşlar. 可以去. Ne dedik? Gidebiliriz. Biz, sen ve ben gidebiliriz. Çin restoranına 吃Yemek erişte. Yine ne yaptık? Burada yüklem, nesne, özne olarak cümlemizi bitirmiş olduk arkadaşlar. Evet, her zamanki gibi son noktayı abone olun diyerek koyuyorum. Herkese iyi günler, iyi dersler, iyi öğrenmeler diliyorum arkadaşlar.